Herkese merhabalar. Bugün Scratch ile kalem bloklarını inceleyeceğiz. Şimdi menülerimize baktığımızda burada bir kalem olmadığını görüyoruz. O yüzden hemen bir eklenti ekleyelim. Burada kalem ile çiz. Evet, bakın hemen kalem gelmiş oldu. Peki kedimizi de silip yerine bir kukla ekleyelim o zaman. Hemen kalemimizi bulalım buradan. Evet, kalemimizi bulduk. Kalemimizi biraz küçültelim. Evet, 50 yaptık. Çok güzel. Şimdi o zaman hemen yeşil bayraktan başlayalım. Yeşil bayrağımızı aldık. Kalem menüsünü inceliyoruz. Kalem menüsünde tümünü sil. Ne işe yarar? Tümünü sil, tamamen çizdikten sonra yeşil bayrağa tıkladığımızda sahneyi temizle, tahtayı boşalt, sil demek. Kalemi bastır bizim için önemli çünkü kalemi bastırdığınız zaman çizer, kaldırdığınız zaman çizmez. O yüzden kalemi bastır alıyoruz. Şimdi örnek bir, diğer menüleri zaten inceleyeceğiz. Şu an örnek bir şekil çizelim. Mesela kare çizelim. Kareyi nasıl çizersiniz? Kareyi gelirsiniz kalemle 4 tane kenar çizersiniz ve başlangıç noktasına dönersiniz. Böylece kare çizmiş olursunuz. Biz bunu kodlarla nasıl yaparız? Hemen şu 10 defa tekrarlayı aldık. 4 kenar olduğu için biz bunu 4 yapıyoruz ve hareketimizden 10 adım git aldık ve dereceyi almış olduk. Evet. Şimdi 10 adım git dediğim zaman demek ki bir kenarımız 10 adım şeklinde olacak. İsterseniz biraz büyütelim bunu. 40 yapalım. Derecemiz kaç olacak peki? Çizdikten sonra aşağıya doğru döndüğü zaman 90 derece olacağı için şöyle bir şey yapalım. Kalemi de bastırsın. Evet. Ve deniyoruz. Böylece ne oldu? Karemiz çizilmiş oldu. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle kenara alalım şunu. Bakın gördüğünüz gibi 90 derecede bir kare oluştu. Peki biz şu kodları incelediğimizde bakın şuraya 4 defa yazdık. Şuraya da 90 derece döndük. Yani biz aslında şunu ikisini çarptığımız zaman bunların 360 derece olduğunu görüyoruz. Yani biz daire de çizsek bunu hep 360'a tamamlayacağız arkadaşlar. Şu 40'ı biz tutup 10 yaparsak daha küçük bir kare elde etmiş oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi küçücük bir kare elde ettik. Bunu 60 yapalım. Gördüğünüz gibi daha büyük bir kare elde ettik. Evet. Peki kareleri çizdik. Bu karelerle veya çizdiğimiz şekillerle motif yapmak istersek bunu nasıl yaparız? Motif için bir kare çizdikten sonra belli bir açı veriyoruz ve o açıdan sonra tekrar kare çizmesini istiyoruz. Mesela Şuradan adım git ve dereceyi alalım. Mesela bir 5 adım gönderelim onu. Şöyle bir 5 adım. Yani çok az uzaklaşsın. Şunu çizdikten sonra çok az uzaklaşsın. Tekrar çizsin bize. Biraz da açı verelim. Mesela kaç olsun? 18 olsun. 360'ın bir katını seçmek istiyorum. Ve bunu kaç defa yaptıracağım? 360'ı 18'e böldüğünüz zaman şunları şöyle yan yana koyup hesap yapalım. Tabii ki 20 oluyor. Çünkü 20 çarpı 18 360 yapar. Şunu yerine koyuyorum. Şunu da hepsini içine kapsayacak şekilde yerleştiriyorum. Ve şu an bakalım neler olacak. Evet, şöyle tam ekran yapalım. Gördüğünüz gibi sadece kare çizerek bu motifi bize oluşturdu. Peki biz renk olayını nasıl yaparız? Hemen karemize bakalım. Burada rengi değiştirmek istersem şurada seçiyorum. Turuncu yap veya kırmızı yap. Parlaklığını da seçtim. Şimdi bakalım. Evet, bu sefer de kırmızı motif çizdi bize. Sadece kare çiziyor, fark ediyor musunuz? Sadece karelerle motif çizmiş oluyoruz. Peki ben bunu kırmızı değil de sürekli değişen bir renklerde yapmak istiyorum. O zaman kırmızıyı atıyorum. Rengi 10 arttır. Bakın hangi renkle başlarsa başlasın 10 derece arttırarak farklı renklere gidecek. Yani şimdi siz şurada seçtiğiniz zaman şurası var ya, işte şunu 10 arttıracak. Bakalım ne oluyor. Hemen inceleyelim. Evet, sadece turuncuyu aldı. Neden? Çünkü biz bu tekrarın içine koymadık. O zaman ne yapıyoruz? Tekrarın içine koymamız gerekiyor. Şöyle bu sefer 20 defa farklı renklerde kare çizmesi beklenmektedir. Evet, gördüğünüz gibi 20 defa farklı renklerde her tıkladığınızda farklı farklı, bakın başlangıç rengi de farklı. Maviyle başladı. Evet, gördüğünüz gibi farklı renklerle motifler elde ettik. Peki biz bunu kalemi kaldırıp daha sonra buralara da çizebiliyoruz. Onu da nereden? Kalemi kaldırıp ekleyip tekrar şöyle bir yapı inşa ederek. Peki şimdi o zaman bir de daire çizelim bakalım. Peki daire için bakın hiç bozmadan neler yapabiliriz? Şurayı alıyorum. Şurası bana lazım değil. Şu nedir? Aslında kare çizmek için işime yarayan bloklardı. Peki ben bunu daireye çeviremez miyim? Bakın bir kareyi daire yapmak için aslında köşelerini biraz daha, yani şu 90 dereceyi biraz daha açarak, yani 90'ı küçülterek Bunu tekrarla blokların içine atarak ne olacak? Daire çizmiş olacağız. Örneğin şunu şöyle ayıralım. Sadece bir tane daire çizelim. Onu da hemen şöyle yine biraz küçültelim de çok fazla büyük bir daire olmasın. Diyelim ki 10 derece yaptım. Bunu o zaman 360'ı 10'a böldüğün zaman 36 defa yapmış olması gerekiyor. Bakalım, şöyle kenara aldık. Tıklayalım. Evet. Tam olarak yapamadı. Şunu biraz daha küçültelim. Ekrana sığmadığından yapamamıştır. Evet, gördüğünüz gibi hemen bize bir tane daire çizmiş oldu. Peki ben bunu 10 derece değil de 18 yapsaydım, bu haliyle bakın neler oluyor. Fazladan bir şeyler daha çiziyor. Demek ki 36'ya hiç gerek yok. Çünkü bize 20 tanesi zaten bir daire edecektir. Yani olay aslında biraz da çarpma işlemini gerektiriyor. Şuradaki derece ile tekrar sayısını çarptığınız zaman bakın 360 derece. Bir dairenin 360 dereceden oluştuğunu biliyoruz. Evet, bakın tekrar 360 derece. O zaman biz bunu 36 yapsaydık, bunu 10 yapsaydık, bakın oluyor. Peki biz bunu 36'nın katlarını düşünüyorum. Bunu 36 yapalım. Bunu 10 yapalım. Bakın değişen hiçbir şey olmadı. Sadece 36 dereceden dolayı şuradaki küçük küçük kırıklar görünmeye başladı. O yüzden biz bunu en rahat 10 derece ve 36 ile yapabiliriz. Peki bunu 20 defa tekrarla gibi döngüye soktuğumuzda acaba nasıl bir motif elde ederiz? Şimdi bakalım. Şurası bizim neyimiz? Daireyi çizen kodlarımız. Peki şu da motif için gerekli olacak. Peki biz bunu 20 defa tekrarla, kalem rengini şimdilik kenara bırakalım. Şunun içine koy. Yani 20 defa bana daire çiz. 5 adım git, 18 derece dön. Bakın şuradaki 18 ile şu 20'yi yine çarptığınızda 360 derece olması lazım. 360 olmazsa yarım kalır motifimiz. Şimdi çizelim. Şöyle tam ekranda izleyelim. Durduralım. Burada nerede hata yaptık hemen bakıyoruz. Tabii ki şunu dışarıda bıraktığımız için sadece bakın şunu şöyle koymazsak ne yapar? Daire çiz. 20 tane daire çiz. Üst üste ama. Bakın üst üste daire çiziyor.
Durdurdum. Bunu ise içine attığımızda bakın hemen okuyoruz kodu. Yeşil bayrak tıklandığında tümünü sil. 20 defa tekrarla neyi? İçindekileri. Yani daire çiz, 5 adım git, 18 derece dön. Tekrar daire çiz, 5 adım git, 18 derece dön. 20 defa bunu yaptığı zaman zaten göreceksiniz ki bir motif oluşuyor. Evet, gördüğünüz gibi şuradaki açıklık 18 derece oluyor. Şöyle bazen çizmiyormuş gibi görünüyor ama aslında toplamda saydığınız zaman bizim 20 defa tekrarla yani 20 tane daire olduğunu bulabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi turkuaz renginde bir motif oluşturdu. Evet, 20'yi tamamladı. Böylece ne oldu? Şunu tam ekranda kenara alamadık. Evet, şöyle baktığınız zaman güzel bir motif oldu. Peki biz bunu renklendirmek istesek, istediğiniz rengi seçmek için bunu örneğin mavi olsun veya sarı olsun. Evet. Şunu şöyle koyduğum zaman ne olacaktır? Sarı motif çizer. Durduruyorum. Az önceki gibi sarı rengi değil de karışık renklerde onar onar artsın istiyorsak bunu 20 defanın altına yerleştiriyoruz ve başlatıyoruz. Tam ekranda da izliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yeşil mavi diye onar onar arttı. Peki illaki onar onar mı artıyor? Hemen bakalım. Durdurdum. 10 değil de 20-20 artsın. Biraz renkler birbirinden uzaklaşsın. Evet, gördüğünüz gibi yeşil, mavi, mor, pembe, sarı diye, turuncu diye gidiyor. Ve böylece benzer renkler tekrar geliyor. Çünkü 20 olduğu için bir yerde bitiyor bu. Tekrar başlıyor. O zaman daha renkli bir şey, cümbüş yapmak için bunu 5-5 arttırıyorum. Ve böylece ne oluyor? Hemen tam ekranda izleyelim. Birbirine yakın renkler istiyorsak sayıyı küçültüyoruz. Birbirinden uzaklaştırmak için ise büyütüyoruz. Evet, tamamlansın bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi sonlara geldi ve tamamladı. Evet. İşte motifimizi bu şekilde oluşturabiliriz. Daha farklı farklı geometrik şekiller çizmek isterseniz şuraya dikkat. Şuraya alıyorum. Tekrar söylüyorum. Şu bizim daire çizmek için işe yarayan kodlar. Peki biz bu kodları elbette ki şurada bloklardan blok oluştur yapabiliyoruz ve bunu bir sonraki derste açıklayacağım. Şimdilik bu kadar.